Hükümet yetkililerinin diz çöktürdüklerini söyledikleri Twitter'la ilgili yeni gelişmeler var. İdare Mahkemesi sitenin yeniden açılması kararını verdi. Twitter kendi blogundan açıklamalar yaptı. Twitter'ın engellediği, Türkiye için engellediği bir hesap, e, engellenmesi istenen başka hesaplar, e, uygulanıp uygulanmayacağı merak edilen, Adalet Bakanı'nın da şüpheyle karşıladığı bir mahkeme kararı var. Bu tablodan ne çıkar? Bilişim hukuku uzmanı Profesör Doktor Yaman Akdeniz'le konuşacağız. Sayın Akdeniz telefon attığımızda. Merhaba Yaman Bey. Yaman Akdeniz, beni duyabiliyor musunuz? Ee, Yaman Akdeniz'le bağlantıyı tekrar kurmaya çalışırken ben bugün Twitter'la ilgili olan bitenleri e, kısaca özetlemeye çalışayım. Ankara'daki İdare Mahkemesi Twitter'a engel, e, erişimin engellenmesine ilişkin yürütmeyi durdurma kararı verdi. Bu Twitter'ın yakın gelecekte tekrar e, geçen hafta olduğu gibi, bir hafta önce yasaklanmadan önceki hali gibi e, erişilebilir hale gelmesi anlamına geliyor. Bununla birlikte Twitter'dan gelen açıklamalar da var. Hükümetin hangi taleplerde bulunduğu ve kendilerinin hangi talepleri karşıladığına dair. Ee, sanırım Yaman Akdeniz'le bağlantımız kurulabildi. Yaman Bey, beni duyabiliyor musunuz?
Ben duyuyorum sizi Mirgün, merhaba.
Tamam. E, merhaba. Şimdi e, mahkeme kararı var yürütmeyi durdurmaya ilişkin. E, bakan da e, aslında yapılan şey T İ B'in e, uyguladığı bir başka mahkeme kararı. Bu durdurma kararı neye istinaden verilmiş ben de merak ediyorum diyor. Öncelikle şu, şu fiili durumu bir değerlendirelim. Yani ortada hukuken e, durdurulmuş bir e, erişim, yani e, engellenmiş bir Twitter mı var, yoksa idari bir kararla mı?
Şimdi e, aslında e, idari bir kararla e, alınmış bir e, engelleme kararı var. Yani engelleme kararını Twitter nokta com sitesine engelleme kararını alan Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı.
Hı hı.
E, başkanlık bu kararı e, diğer dört tane mahkeme kararına istinaden almış. Bunlar iki tanesi İstanbul'dan, bir tanesi Samsun'dan, bir tanesi de İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın e, kararına istinaden almış. Aslında bu dört kararın E, baktığınız zaman üç tanesi var zaten, Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kararını kimse görmedi. Dolayısıyla bu kararların hiçbirinde Twitter nokta com'a erişim engellenmesi kararı verilmemiş.
Hı hı.
Bazı hesapların e, kaldırılmasına ya da kapatılmasına karar vermiş. Mahkemelerin kararlarında bir problem yok. Fakat bu kararları alıp e, Başbakan'ın yapmış olduğu e, Perşembe gece akşamı yapmış olduğu açıklamaya istinaden Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nın e, sitenin tamamına uyguladığı bir idari tedbir kararı var. Zaten e, bugün Ankara on beşinci İdare Mahkemesi'nin almış olduğu yürütmeyi durdurma kararı da Telekomünikasyon İletişim e, Başkanlığı'nın almış olduğu erişim engelleme kararının e, durdurulmasına ilişkin.
Hı hı. Peki şimdi e, bu kararın ardından e, sitenin tekrar açılması beklenir. Bu ne kadarlık bir zaman alır eğer karar uygulanacak olursa?
Derhal, derhal yani üç beş dakikalık bir işlemdir bu. Nasıl siteyi e, derhal e, erişimi engelleyebiliyorsanız aynı şekilde bunun e, Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'na ulaştığı andan ki e, haberlerden bunun elden e, avukatlar aracılığıyla ulaştırıldığını, bugün saat beşten önce ulaştırıldığını anlıyoruz. Dolayısıyla sitenin şu an itibariyle açılmış olması gerekirdi.
Çünkü bu kararlar aslında yürütmeyi durdurma kararları e, telafisi mümkün olmayan zararlar ortaya çıkmasın diye veriliyor, öyle değil mi?
E tabii çünkü pazar günü e, yerel seçimler var. Dolayısıyla e, aslında erişime engellenmek istenen Twitter nokta com değil, vatandaşın siyasi ifade özgürlüğüdür. E, dolayısıyla Twitter'da da e, bunu vatandaşlar ifade ettiği için ve bilgi paylaştığı için aslında e, geciktirilip engellenmeye çalışan e, budur. Yani pazartesi günü artık Twitter'ın açılmasını benim e, benim açımdan e, çok bir anlamı kalmayacaktır. Çünkü e, önemli olan pazar günkü e, seçimlerdir ve siz e, bu kapatmayı ya da engellemeyi üç beş dakika içinde yapabiliyorsanız aynı şekilde ivedilikle de e, e, mahkemeden gelen kararı uygulamak zorundasınız.
Peki uygulanmaması acaba e, kimin sorumluluğunda ve ortaya bir sorumluluk çıkıyorsa e, bunu kim taşıyor?
Şimdi e, hukuk ve kanunlarımız her zaman teknolojisinin e, gerisinden gelmektedir. Şimdi idari usul yasalarına baktığınız zaman aslında bu kararın uygulanması için teknik e, olarak e, maksimum e, otuz günlük bir süre var. Ama şimdi e, üç beş dakika içinde almış olduğunuz bir kararın e, e, aksini almanız için de e, üç beş dakika içinde bunu yapabilir olmanız lazım. Dolayısıyla yarın sabah itibariyle artık bu e, engellemenin kaldırılması lazım. Fakat şöyle bir e, vahim durum söz konusu. Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nın e, yeni bir erişim engelleme kararı almasına e, alması da mümkün. Başka mahkeme kararları ortaya çıkabilir ki e, bakanların ve e, meclis üyelerinin yapmış olduğu açıklamalardan da dörtten daha fazla e, Twitter'la ilgili kararın olması ihtimalinin e, olduğu söyleniyor. Dolayısıyla biz zaten pazartesi günü bütün bu ihtimalleri e, düşünerekten ve etkin bir iç, iç hukuk yolu olmadığını e, varsayaraktan e, Kerem Altıparmak'la beraber önce Anayasa Mahkemesi'ne başvurduk. Bu sabah itibariyle de e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bir başvuruda bulunduk. Tedbir kararı istedik. Yani bunun durdurulmasını ancak e, yukarı mercilerden olabileceğini e, düşünerekten böyle bir başvuruda bulunduk.
E, Twitter'ın da bugün kendi blogundan yaptığı açıklamada e, hükümetle nasıl karşı karşıya geldikleri ve hangi adımları attıkları anlaşılıyor. Onların tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreçte?
Şimdi onların tabii e, bu Türkiye'deki durumu anlamaları birkaç günlük bir e, süreye e, geçirdi. Ve onlar da e, bazı girişimlerde, hukuki girişimlerde bulunduklarını söylüyorlar. Aslında çok enteresan bir açıklama var Twitter'ın e, sayfasında. Bu kapatılması, mahkeme ta, e, kararıyla kapatılması talep edilen e, e, hesaplardan bir tanesinin Siyasi içerikli ve on yedi Aralık e, operasyonuyla alakalı olduğunu düşünerekten şimdilik sadece o hesabı kapatmamakla beraber Türkiye'den e, görünmesini engellediklerini fakat yurt dışından bu hesabın açık olduğunu belirttiler ve mahkemeye yaptıkları itirazın sonrasında kapatıp kapatmayacaklarına bu hesabı karar vereceklerini söylüyorlar. Fakat onlar da tabii ki e, Türkiye'den sitenin tamamına erişim engellenmesini e, anlamsız bulduklarını açıklamışlar.
Evet, ama bu arada yine değerlendirilen başka hesaplar da var, öyle değil mi? Ne yapılacak, ne yapılacağı konusunda.
Tabii şimdi e, anladığım kadarıyla Samsun'daki e, bir e, vatandaşın e, müstehcen e, resimlerinin yayınlandığı iddia edilen bir hesabı kapadıklarını açıkladılar. Bu da zaten kendi kullanım kurallarına aykırı olduğu için e, bunu yaptılar. Fakat e, önemli bir yaptıkları açıklamada bu e, kararlardan haberi olmadıklarını, e, dolayısıyla ancak e, şimdi haberdar olduklarını ve ona göre de e, aksiyon e, almayı düşündüklerini e, söylüyorlar. Fakat dikkatli okuduğunuzda Twitter'ın açıklamasını e, buradan şu anlam çıkmıyor. Yani hükümetin talep ettiği ya da Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nın talep ettiği bütün hesapları kaldırmayacaklarını, bunu tek tek değerlendireceklerini ve kendi iç e, işleyiş mekanizmalarına ya da bulundukları ülke olan Amerika Birleşik Devletleri e, kurallarına e, aykırılık teşkil etmeyen hesapları e, kapatmayacaklarını, bazı durumlarda da Türkiye'den e, görünümü engelleyeceklerini belirtiyorlar.
Ee, Türkiye'den görünüm engellemek aslında hepimiz V P N üzerinden girdiğimiz için ve yurt dışından girmiş gibi göründüğümüz için aslında herkes bu hesabı görmeye devam edebiliyor bir taraftan da. Eğer gerçekten Türkiye'de Twitter e, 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 engellenmemiş olsaydı belki kimse göremeyecekti bunu ama e, V P N sayesinde herkes bu hesapta yazılanları görmeye devam ediyor.
E, tabii yani ama şöyle bir şey var. E, ben de teknolojiyi kullanıyorum, V P N kullanıyoruz, başka alternatif yollardan Twitter'a giriyoruz. Fakat bu e, söylediğimiz e, çoğunluk için geçerli değil.
Tabii.
Türkiye'de yaklaşık on iki milyon e, kullanıcısı var Twitter'ın. E, bu Facebook, YouTube'a da e, zıplayabilecek e, engellemeler ve böyle bir ihtimal olduğunu da gene yapılan açıklamalardan anlıyoruz. Dolayısıyla e, aslında e, demokratik toplumlarda e, bu tip e, sosyal medya platformlarına zaten erişimin engellenmemesi gerekiyor.
Şüphesiz.
Dolayısıyla e, teknoloji e, değil bunun çözümü. Bunun çözümü demokratikleşmedir ve ifade özgürlüğünün serbest bırakılmasıdır. Bugün çünkü Twitter e, engellenecektir. Yarın e, Twitter engellenecektir. Ondan sonra diğer sosyal medya platformları engellenecektir. Dolayısıyla mücadelenin de e, demokratik platformlarda açıklık ve şeffaflık ilkeleri çerçevesinde yapılması gerekmektedir.
Yaman Akdeniz, çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için. Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Bir küçük reklam arasından sonra önümüzdeki seçimlerde e, güvenlik meseleleri yaşanabileceğine ilişkin endişesi olanların oluşturduğu e, platformu, bağlan-, bağımsız seçim izleme platformunun faaliyetlerini ve kaygılarını konuşacağız. E, platformun koordinatörü Nejat Taştan'la.